Merhaba arkadaşlar. Edebiyata Yolculuk köşemizde bugün Kemalettin Kamu'yu ele alacağız. Kemalettin Kamu 15 Eylül 1901'de Bayburt'ta doğdu. 6 Mart 1948'de Ankara'da yaşamını yitirdi. İstanbul Erkek Öğretmen Okulu'nda son sınıf öğrencisiyken Kurtuluş Savaşı'na katılmak amacıyla Ankara'ya geldi. Matbuat ve İstihbarat Müdüriyeti Umumiyesi'nde çalıştı. Yani bugünkü adıyla Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü'nde çalıştı. Erkek Muallim Mektebi'ni bitirdi. Anadolu Ajansı'nda çalıştı. 1933'te Paris'e gitti ve Siyasal Bilgiler Okulu'ndan mezun oldu. Rize ve Erzurum'dan milletvekili seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi. Türk Dil Kurumu Terim Kolu Başkanlığı yaptı. Hakimiyet-i Milliye ve Yeni Gün gazetelerinde yazılar yazdı. Atatürk ve İsmet İnönü'nün çeşitli gezilerine katıldı. İlk şiirleri 1919'da Büyük Mecmua'da yayınlandı. Kurtuluş Savaşı sırasındaki şiirleriyle dikkat çekti. Hece ölçüsü kullandığı şiirleriyle milli edebiyat akımına bağlı bir şair olarak bilinir. İlk şiirlerinde vatan sevgisi, milli mücadele, sonraki şiirlerinde aşk, gurbet, yalnızlık gibi konular işledi. Şiirleri ölümünden sonra Rıfat Necdet Evrimer tarafından Kemalettin Kamu Hayatı, Şahsiyeti ve Şiirleri adlı kitapta toplandı. Kemalettin Kamu şiire 1919'da Büyük Mecmua'da şiirlerini yayımlatarak başlamıştı. Kurtuluş Savaşı yıllarında Dergah dergisinde yazdığı şiirlerle ün kazandı. Başlangıçta aruz ölçüsüyle yazan Kamu, daha sonra hece ölçüsüyle ve sade bir dille milli edebiyat akımına bağlı yurt sevgisi, gurbet, aşk konularını işleyen şiirler yazmıştı. Bingöl Çobanları adlı şiiri onun şiiridir. Gurbet şairi olarak bilinir. Gurbet adlı bir şiiri vardır. İsterseniz biraz okuyalım. Gurbet, gurbet o kadar acı ki ne varsa içimde, hepsi bana yabancı, hepsi başka biçimde. Eriyorum gitgide, elveda her ümide, gurbet benliğimi de bitirmiş bir içimde. Ne arzum ne emelim, yaralanmış bir elim. Ben gurbette değilim, gurbet benim içimde şeklinde şairimizin dizelerini okumuş olduk sizler için. Bir sonraki çalışmada görüşmek dileğiyle. İyi günler dilerim.